Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Neredeyiz? Çanakkale Yenice Kızıldam köyünde. Arkadaşlar köye tam gelmeden önce bakın şöyle harika bir manzara gördüm. Burada bir imarlı arsamız var. 1270 metrekare. Önce dedim şurada bir arabayı durdurayım, size burayı göstereyim. Bakın arkadaşlar, köy karşımızda. Bulutlar çökmüş, sis çökmüş. Çok güzel de bir şu karşısı. Harika ya, ben bayıldım. Gerçekten yeşilin her tonu var. Sonbahar gerçekten mevsimlerin en güzeli. Şimdi arkadaşlar ben tanıtımı burada yaptım. İmarlı arsamıza geçiyoruz. Detaylarını size oradan bilgilerini vereceğim. Evet arkadaşlar, arsamıza geldik. Yukarıda tanıtımını yaptım. Şimdi yere doğru geçiyorum. Evet arkadaşlar, yerimize girdim. 1260 metrekare arkadaşlar. İmarlı bir arsa. Tekrar bakıyorum. 1269 metrekare. İmarlı %42 katı arkadaşlar. Yukarıda da tanıtımını yapmıştım. Köyü görmüştünüz. Harika bir manzarası var. Tepede 430 rakımda bir köy arkadaşlar burası. Ben şimdi şöyle bir parselden de yerin sınırlarına bakıyorum. Evet, şu anda yerimizin içerisindeyiz. Resmi yolumuz var. %42 kat arkadaşlar. Bakın karşısı köy. Köy evleri. Köyün içindeyiz. Şöyle biraz en tepe yerine çıkmak istiyorum. 1269 metrekare arkadaşlar. Yani 1270 metrekare imarlı bir arsa. Bakın. Etraf yemyeşil. Şu parselle bizim parselimizin arası resmi yol arkadaşlar. Şu anda kapalı durumda ama burası da resmi yol. Bakın sesleri duyuyorsunuz. Karşı zaten şey yapan giden yol. Diğer köylere giden yol. 1270 metrekare arkadaşlar. %42 kat imarlı. Metrekaresi çok büyük. Fiyatı açıklamalar kısmına yazacağız. Çanakkale Yenice Kızıldam köyü arkadaşlar. Bakıyorum. Çanakkale Yenice Kızıldam köyü. 1270 metrekare, 430 rakımda harika bir köy.
Girişte de zaten köyün girişinde de tanıtımını yapmıştım. Bakın arkadaşlar, yer bu şekilde görmüş olduğunuz bir alan. Ben şöyle bir 360 dönmek istiyorum etrafında. Size buraları da göstermek istiyorum. Şöyle. Şurada çok güzel bir ev var ya. Şunu göstermek istiyorum. Kerpiçten bir ev. Bakın full kerpiç arkadaşlar. Görüyor musunuz? Harika. Arkadaşlar bunlar Yenice'nin yüksek, havadar, tertemiz, çalışkan köyleri. Buraya gelmeden önce Kabalı diye bir köyden geçtik. Çok güzeldi. Burası da aynı şekilde. Bundan sonra da Yeşilköy var. Oraya gideceğiz. Orada da yerlerimiz var. Onların çekimini yapacağız. Yer çok güzel. İmarlı arsa. Buraya ev yapabilirsiniz. Yatırımlık olarak kullanabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Konut imarlı, iki katlı harika bir ev yaparsınız. Şu tarafa, şuraya şöyle güzel bir ev yaptığınızda karşıda öyle yemyeşil harika bir manzara. Yeşillik bir alan. Bakalım burası kimin olacak arkadaşlar? Kime nasip olacak? Kaz Dağları'nın eteklerindeyiz. Tertemiz havadayız. 430 rakımdayız. Detaylı bilgi için bizleri arayabilirsiniz. Telefon numaralarımız 0531 667 66 13. Ben Aziz Yetkin. 0532 767 0505 Alim Yetkin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.